How you like that? You gon' like.
Totemli totemli saldık buraya.
Alkolik.
5'te 5 şakasına yaptıydık abi. Hepiniz çok sevdiniz. Her yerde kullanıyoruz artık.
Abi ileride merge açarsan 5'te 5 alacak.
5'te 5 tişörtü gelir mi? Bence gelir. Arda bizim logolara el atacakmış şimdi. İleride mağaza açarsak çok kaliteli şeyler basalım diye. Yani Arda bunu düşünüyor. Double kill mi?
Abi yapılır bu arada.
O arada gelir o double kill. Hep olmaz. Onun gelmesi için double atmam gerekiyor. Eray verken nasıl double atacağım ben? Çalıyor ki bir tane kill'i.
İlk kan tişört yaparız abi. Ama Eray alacak.
Eray yiyor değil mi? Ördek yapıyoruz bir tane. Ağzını açmış böyle. Tamam. Ayak Q'yu açtı denecek. Açmamış. Double atamıyoruz Cerogba. Sen yanlış kanalı mı izliyorsun? Eray bir tanesini götürüyor. Hatırla. Bir tane vurabilir miyim size? Niye vuramadım?
Bunlar çok safe oynayacak bu arada. Twitch'in serileri.
Nasıl ararda? Yapacak bir şeyim yok. Bunları kesemeyeceğiz.
Kesermişiz. Ah be. Neyse ikisi de Pyke'e gitti.
Yani. Pyke arkadaş yatmadı ama dediğim gibi 2 kill 1 kill oranına bakarsak çok da bir sıkıntı göremedim burada. İyi iyi. 6 oldum mu? 1 milyon olacağım ama.
100 kaldı.
Aynen. Bende de aynı. Milyonu kestiğin gibi ulti geldi mi peki?
Geldi.
Baksana abi çara ya. E ulti abi bak. Düz ulti açmıyorsunuz asla. Bunu sakın unutmayın. Bu karakteri oynarken bunu hatırlamanız yeterli. Fazla bir şey hatırlamayın yani. E ulti atıyorsunuz. Düz ulti atmak yok. İyice slow yesinler. Amacımız bu. Bir mermi fazla yesin adam. E ulti.
Es olmasa gireceğim de stun atacak.
Aynen o seni bozuyor.
Twitch gelecek ya.
Gidiyoruz gidiyoruz. Manam yok. Dönmek zorundayız. Rakip saldırmamalı. Saldırırsa da kaçacağız arkadaşlar. Warded. Yok yok, oynamayacağız burayı, istemiyoruz. Shaco yakın olsa baitlerdik. Manaları yok, kestik derlerdi. Kesemezlerdi. Twitch'in zehri de base attırmıyor. Beni görmedi. Görmediği için hook'unu açmadı. Ayakkabı alalım. Tahsiller başlayacağız. Manamız da doldu. Tekrar koşuyoruz. Kemik zırhı olmasına rağmen güzel bir hasar yedi bu arada. Acaba ben Q denesem Twitch o an oradan geçiyor olsa benim Q'm o adama seker mi?
Şu an botta abi.
Mesela ya.
Ha. Yani bilmiyorum abi, denemek lazım.
Q'yla sen başlatmış olsan ölmüştü. Şu adam ölmeli artık. Helal.
Shaco.
Takım bir tık geç kaldı ama yine de hallettik. Yine de hallettik bir şekilde.
İyi, botu da kestiler ya, okey oldu.
Word oldu. Word oldu burası. Kötü değil. Tilt bir oyun olacak. Orası ortada. Bayağı tilt bir oyun. Ahri şu canla kaçmamalıydı. Yani. Anla ki. Anla ki diyeyim. Halledeceğim ama rahat olun. Rahat olun. Buradayız. Çözeceğiz bu oyunu. Bu oyunu birden çözeceğiz. Ne olduğunu anlayamayacak kimse. Double buff'ı da istiyorum bu arada ama nasıl alacağız? Ultisi yok onlarda. Tutarsam belki Pyke arkada. Pyke arkada. Arada geçmiş olabilir.
Hep buza attı, tutayım mı?
Olabilir. Dönmüş ultisi.
Ha.
Oha, ne ara döndü? Abi ne ara döndü? Şurada ultisi vardı daha demin altında. Gerçekten çok erken dönmüş. Ne ultisi varsa bunun. Yani. Evet. Arkadan toplama timi geliyor ve bizi topluyor arkadaşlar.
Ölmüş.
Bu oyun bu oyunu toplayamayacağız gibi. Bu oyun dönmez arkadaşlar. Üçü de tilt harbiden bunların. Üçü de oynamıyor. Bu oyun kritiğe yönelmektense Adam çürü dedi ya. Ben almalıyım. İrelia aldı. Keşke bıraksaydı. Geldik buraya da.
Ya çarı bozuk da adam oynamak istemiyor.
Helal. Öpücü yok. Ona da geliyorum. O iyi para veriyor Arda.
Bunu yakalayamayız.
Öpücü yok onun hala.
Ona bir abi adam bizi bile keser.
Yok derken öpücük attı. Oğlum ben bu Ahri'nin cooldown'larını bilmiyorum ama çok kısa galiba.
Bu ölsün be. Bu ne abi?
Neyin stun yedim?
Bilmiyorum Ahri çarmatmış olamaz. Şey attı ya. Pyke yedik.
Pyke'ın E'sini yedim. Abi çok tilt oldum şu an. Nekton var Arda burada. Geliyorum. Bu kadar kolay almasın ya oraya. Vardır daha valla. Geliyor. Tahsildar sonunda. Tuşu kırdım valla. Duydunuz mu bilmiyorum. Dınk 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 diye ötüyordu. Aa, biri beni gördü. Ki biri geliyor. Bu arkadaşımız burada. Ne çıkacak? Hocam ayakkabıyı tamamlayacağım. Yavaşlatmanın gücü azalır. Güzel. Gerçekten Nasus'a karşı iyi bir bot. Tamam oynayacağız buraya. Burayı alırsak çok iyi olacak bak.
İki tane ultisi var. Çok iyi box. Yes be.
900.
Çok iyi yere box bırakmış ya şansı.
Vallahi. 900 aldım az önce ondan. Çar uçak oldu benim. Farkında mısınız?
Sen bayağı kastın da yani bence kazanabiliriz. İrelia da çok fet.
Ejder lazım Arda. Bunu vermeyeceğiz artık. Tapa gidelim. Tapa gidelim. Evet dayanır dayanır.
Hatta şu çocuğa bir yardım. Biraz zor.
Dayanır dayanır koş.
Öldü o. Kesti mi?
Arda bu kili alsaydın dünyamız çok kötü bir yer olurdu.
Alama.
İyi ki almadın.
Abi 58 vuruyor abi. Onu da almasın.
Gördü beni. Tamam. Adamla köşelerimizi değiştirdik. Keserim he ben bu arkadaşı. Ultiyle şu an. Kesemez miyim?
Bu adam ne yazıyor ya?
Böyle kesemeyiz abi. Böyle atarsan.
Arda buradan dolanmamız lazım. Helal lan. Ben de sana slow atayım. Nasıl oluyormuş?
Hepsi bendeler bu arada.
Ama sen hep slow atıyorsun. Böyle olmaz.
Bak geldi.
Oğlum kaç saniye çürüsü bunun? Ejderi aldık. Oradan bakın. Fazla oynuyor. Şimdi. Adam. <laughs> Ha Sett. Abi. Abi inanılmaz ya. Sett gerçekten inanılmaz bizim. Ultisine kıyamadı. Ultisine kıyamadı. Ben de atmışım. Sen niye atmıyorsun? Kill lazım hocam. Bizde kalsın. Shutdown'lar bu nerede? Dedim yok. Shutdown'lar bizde kalsın şu an. Renekton'u ben keseyim. 13-3 Pyke'da shutdown vermiyor. Ahri kaçtı. Gelmez misin? Abi. Bu arada çürüyememe rağmen hızlı koşuyorum he.
İrelia oynasana şuraya. İrelia'nın oynayışlar.
Belki kurtarırız çocuğu. Ahri'nin hala ultisi açık. Aa, Ahri burada. Hocam bu ikiz dingiller baronu alıyor olmasın? Ben de onu düşünmüştüm. İyi. Baronu bozdum.
Bey.
Arda hayır. Nasıl keseceğim onu ben Arda? Bak bu olur Arda. Bu da olur şu an.
Aa, etten duvar olduk abi de.
Ya ne dedik? Bu oyunu birden çözeceğiz dedik, hatırla. Biz aldık bu oyunu. Biz aldık, biz aldık. Alo.
Abi İrelia'yı reportlayalım dümdüz ya. Bunlar oynamasın. Adamın yazdı aklına.
Yemin ederim ikimiz taşıyor.
Ne oldu bana oğlum?
Aa, yok oldu.
Kesin kesin kazanın buraya.
Kesemezlerse şaşırmam bu arada.
Tamam. Evet o ne abicim?
O ne kanka ya? Abi vallahi delireceğim ya. Akıl sağlığımı kaybettim.
Helal. Ah be, onu dodge'layıp o kill alsan dünyamız var ya. Öyle bir yer olurdu ki.
Ben de öyle. Allah'tan Twitch kasmadan yoksa 50 kere bitmişti bu oyun.
Yani ben tek atıyorum Arda bu arada. Hepsine tek atıyorum karşıdan şu an. Renekton dahil.
Abi sana ulaşırlarsa bitiyoruz zaten, o sıkıntı.
İşte. Bunu keselim bak mesela. Bu burada ne yapıyor abi? Ama bak flashları bana atıyorlar.
Ne eksiyiz ki abi?
Sett Renekton'u uzaklaştıracağına Sett bana gelen adamları uzaklaştır kardeş. Heh. Heh. Hayır. Bak ne kadar kolay oyun. Şunu benden götürün ya. Ya bu oğlum. Heh.
Ölüyordu he bizimki.
Bunu yapacağız. Üstüme gelen tehlikeleri götürüyoruz. Bu kadar. Sadece bunu yapacağız.
Abi 650 stack Nasus var.
Hallolur hallolur yeğenim. Benim neye ihtiyacım var bu oyun? Coşku eşyasına mı?
Yoğum abi.
Satıp Kraken'i bitirdim bu arada. Dümdüz bitirdim. Mahvolmuş yapacağım bir de. Bir de mahvolmuş yapacağım. Geliyorum nasılsa. Geldim geldim. Kovalar mıyız?
Mid gidiyor ama mid gidiyor abi. İleri o E'yi tuttur bari ya.
Vurmasın. Aha! Ultisi gitti. Bunu da al, bunu da al. Helal. Bir elle vurur musun? Tamam. Yar oğlum set. Yar oğlum set.
Abi biraz geri dur.
Nasıl tanıtın? Abi nasıl tutamadık bu adamları? Nerede bizim takımımız? Güzel.
Set yok abi çünkü.
Tamam. Hala iyi bak. Şu an Word. Bu da lazım takıma. Cellat var mı takımda? Kimse de yok abi. Bir tane var. Sette var sadece. Bu da lazım. Bunlar deli gibi can dolduruyor.
Neyse maçı kazandık ya bence.
Bunu alıp ayakkabıyı böyle yapacağım. Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Ulti açarım. Tamam mı? Uzaktan. Ulti açarım. Herkese cellat etkisi. En kötü ayakkabıyı satıp bir tane şey alacağız. Adı ne onun?
Mahvolmuş veya bir koruyucu bir şey alacağız yani. Bu eşya lazım. Ağır yara yok. Set zaten vurmuyor ki rakibe.
Abi bence sen fight'e şey girme. Ben birini R ile yakalayabilirsem direkt patlatalım kafasına.
Ben fight'in çekmiyorum. Adamlar bana dalıyor.
Abi adamlar işte bizden atlayıp sana geliyor Renekton E'si. E'sini uzatıp geliyor sana direkt.
Pyke de öyle.
Bak burası güzel, burası güzel.
Bir çalışıyor.
Bir ulti patlar mı buraya? De ben yattım aşağı.
Açtım ultime.
İrelia taşırsa taşır buraya.
Tamam, ben size çalıştım. Ben size çalıştım. Kazandınız. Keser keser kesersiniz, vur. Aldı aldı. Helal. Helal oğlum.
Set yaşıyor. Şey Renekton.
Tamam, onlar bana vuruyor. Bak onlar bana vuruyor, takım onları kesiyor. Anlaşma bu.
Tamam, Ahri'nin ultisini aldım. Çok iyi, arkada birisi öldü. Ölme. Süper be.
GG kanka.
Katliam attık. Hiç o herkes yaşamış lan.
Oyun. Kimse ölmeden iyiyiz. Aşırı iyi konum aldık bu fight abi.
Ben bu arada baktım Ahri ulan bir çarmı oyunu bitirir dedim.
Kazandık oyunu.
Bir koydum ultiyi kafasına.
İyi ettin. Çok güzel yerdeydik bu oyun. Bak. Çok güzel yerde oynadık bu savaşı.
Sana ulaşamadılar bu arada bu sefer.
Aynen öyle. Kuleyi de yedik.
Çünkü flashlarını attılar önceki fight.
Ve diğer hesabımızda Diamond oldu. Kaçıncı maçında oldu Arda? Bir bak bakalım. Kaçıncı maçta elmas olduk.
Bayağı güzel maç.
Zaten yazar görürüz.
Abi 26 galiba.
Bakalım.
18'e 8 olması lazım.
Elmas 4. 18.800.
18'e 8.
26 oyunda hesabımızı sıfırdan elmas yaptık. Bence güzel bir oran.
People talking with me, brand new party.